30 Ağustos Zaferi'nin 99. yıl dönümünde Doktor Fazıl Küçük Bulvarı'nda tören düzenlendi. Törende konuşan Cumhurbaşkanı Tatar, Kıbrıs Türk halkının milli birlik varoluş mücadelesini 1974'e kadar Türkiye Cumhuriyeti'nden almış olduğumuz ilhamla sürdürebildik dedi. Ulusal Birlik Partisi Parti Meclisi bugün saat 11'de tüzük değişikliği gündemiyle toplandı. Ulusal Birlik Partisi Parti Meclisi tüzük değişikliğini oy çokluğuyla onayladı. Oylama Başbakan ve Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Ersan Saner'in zaferi olarak değerlendiriliyor. Halk bir yandan söz konusu karara karşı fiilen örgütlenirken ücretli PCR kararına dönük tepkiler de sürüyor. Konu hakkında Doktor Sibel Siber Kıbrıs Postası'na konuştu. Kritik uyarılar da yaptı. Bu sıralar sık sık görülen soğuk algınlığı, baş ağrısı, nezle gibi belirtilerin ancak 3. PCR'da çıktığını söyledi. Polis mensubunu ağır yaralayarak Güney Kıbrıs'a kaçan Gökhan Takımcılar, yeni doğan 2 aylık bebeğini kaybetmesi üzerine yasa dışı yollardan Kuzey Kıbrıs'a geçerken askeri bölgede yakayı ele verdi.